Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kızlar tek başına markete gitti. İkisi el ele tutuşup kendilerine Danone almışlar. İlk defa mı yiyeceksiniz?
Evet.
Ben, ben e, bunu ilk defa yiyeceğim. Bu yeni çıktığı için. Ben küçükken yedim.
Ben.
Evet, Danone zaten yemiştiniz ama bu ilk defa çıkmış. Bir de bunun içinde aa oyuncak çıkıyormuş.
Oyuncak çıkıyor.
Evet.
Danone Süprix.
Açalım hadi açalım.
Açın bakalım ne çıkacakmış. Ay çok merak ettim.
Ben. Ben de.
Şurayı aç.
Umay da kesin. Yardım eder misin Umay'a? Bakayım. Ha, şuranın içinde.
Evet. Elsa çıktı.
Açtın mı sen Umay?
Elsa çıktı bana. Elsa çıktı. Elsa çıktı.
Elsa çıktı. Umay sana bakalım.
Bana Anna çıktı.
Sıla verir misin bakayım, çok merak ettim ben.
Bana Anna çıksın.
Aa çok güzel. Annesi açsana. Umay'ınkine de bakalım.
Dur ben ben.
Ay çok heyecanlıyım.
Makası alabilir miyim?
Hadi Umay, hadi ne çıkacak?
Sen açsana, ben açamadım.
Tam ben açayım hemen.
Ay.
Anna.
Aa, tam da Anna istiyordun sen de.
Sana da Anna çıktı. Sen Anna mı istiyordun?
Evet.
Bak tam istediğin çıktı. Ay çok güzel arkadaşlar.
Benim de istediğim çıktı.
Ver bakayım. Ay çok şeker.
Let go. Let go.
<laughs> Diğerini de verelim he. Ay çok güzelmiş.
Bakayım. Onu da takayım.
Let go.
Bakalım tadı nasılmış.
Let go.
Kaşık alın.
Ben kaşık getiriyorum arkadaşlar hemen şuna.
Sıçradı birazcık.
<laughs> Ben de.
<laughs> Aa, çilekli almışlar. Mor ama sanki ben sandım ki bu şey yaban mersinli. Ama çilekliymiş. Ay çok güzelmiş. Biri Anna. Sen Elsa'yı istiyordun, sana Elsa çıktı. Umay Anna istiyordu, Umay'a da Anna çıktı. Çok şanslısınız, istediğiniz çıktı.
Hı hı.
Afiyet olsun o zaman kızlar.
Teşekkürler.